Herkese merhaba, ben Yiğit Özçelik, kanala hoş geldiniz. Bu videoda farklı bir konsept yapmak istedim ve bir dizi incelemesi yapacağız. Biraz sohbet edeceğiz. Siz de görüşlerinizi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Dizimizin ismi Sıcak Kafa. Diziye genel olarak bakacak olursak Türk yapımı bir bilim kurgu filmine benziyor. Dizide konuşmayla bulaşan ve abuklama adı verilen bir tür delilik salgınının alt üst ettiği dünyada bu hastalıktan gizemli bir şekilde kurtulmuş tek kişi eski bir dil bilimci olan Murat Siyavuş'tur. Herkesten gizlediği bu durumun fark edildiğini ve arandığını öğrenen Murat, saklandığı kurtarılmış bölgeden kaçmak ve yangınlar içindeki İstanbul'un gizemli dehlizlerinde hastalığın ona mirası olan sıcak kafasının sırrının peşine düşmek zorunda kalır şeklinde bir açıklama yapılmış. Şimdi gelelim dizinin bir sahnesine. Anton kendi araştırmalarını yaptığı odasına giriyor, koltuğuna oturup marka ve model numarasının dizi tarafından gizlendiği Aselsan 4000 serisi sabit merkez telsizini açıyor ve şu çağrıyı yapıyor.
Tango Alfa 7 Juliet Gold. Burası Alfa Tango 9 Whiskey Oscar. Orada mısın komutan?
Çağrı yapılan kişi Tango Alfa 7 Juliet Gold. Bir de çağrı yapan Anton'un çağrı işaretini duyalım.
Burası Alfa Tango 9 Whiskey Oscar.
Duydunuz mu? Alfa Tango 9 Whiskey Oscar dedi. Hemen ülkeler arası çağrı işaretlerine bir bakalım, bizim Anton hangi ülkeyle konuşuyor? 20-22 yıllık telsizle. Sıralamada Alfa Tango ile başlayan çağrı işareti göremiyoruz. Çünkü böyle bir çağrı işareti yok. Sadece ülkemizde değil, dünya üzerinde böyle bir çağrı işareti yok. Bu çağrı işaretlerini bilinçli olarak rastgele söylenmiştir diye düşünüyorum. Fakat Tango Alfa 7 Juliet Gold'da yanlış okunan tek harf Gold, yani G harfi. Doğru okunuşu ise Golf'tür. Bu çağrı işaretini veri tabanında araştırdığımızda kullanıma hazır bir durumda olduğunu fakat kullanan bir kişi olmadığını görebilirsiniz. Hani 7. bölgede olup bu çağrı işaretini alıp telif atmak isteyen olur. Söyleyeyim dedim. Her neyse. Diğer bir ihtimal ise havacılıkta uçakların kuyruk numarası da fonetik alfabe ile okunur. Belki oradan esinlenilmiştir, rastgele kod seçilmiştir. Tesadüfün bu kadarı desek konuşmanın sonunda şöyle bir sayı var.
Hayalet bunlar. Yaşayanlara yardım edemezler.
73 Cevat komutanım.
Kolay gelsin Anton. 73.
Yani bu da tesadüf değildir herhalde.
Komutan kaçar.
Peki videonun başında yazdığım gibi bu tarz telsizler ile ülkeler arası görüşmek mümkün mü? Bu cümleye hayır diye başlarsam izlenmenin düşeceğini düşünüyorum. O yüzden şöyle bir cümle kurmak istiyorum. Evet, amatör telsizciler ülkeler arası haberleşme yapabilir fakat bu tarz telsizlerle değil. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz daha kapsamlı ayarlara ve daha düşük frekanslarda, yani HF frekanslarda çalışan bir telsiz olması gerekir. Ülkeler arası görüşme videosu için karttan çıkacak videoya bakabilirsiniz. Neyse, uzun lafın kısası ülkemizde amatör telsizciliğe açık açık olması da bir kez daha gönderilme yapılmış, ekranlara taşınmış. Ben de bu telsiz konuşmasının altında amatör telsizciliğin olduğunu anlatmak istedim. Amatör telsizcilik için bir başlangıç yapmak isterseniz kanalımın en eski videolarından başlayarak videolarıma bakabilirsiniz. Bu arada burası Tango Alfa 2 Bravo Papa Whiskey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 73.